Sevgili öğrenci, gelişen teknoloji ve iş yaşamı bilgi toplama ve yönetme programının kullanım önemini artıracaktır. Kullanıcılara daha kolay ulaşacak, formlar aracılığıyla her türlü bilgiyi toplama ve yönetme imkanı kazandıracaktır. Academy Europe tarafından sunulan bu eğitimde, şablon tasarlama, denetim elemanları ekleme, şablonlar üzerinde biçimlendirme işlemleri, şablonu forma dönüştürme, kullanıcılara ulaştırma yöntemleri, kullanıcılardan veri girişi yapılmış formları geri alma yöntemleri, toplanan verileri depolama, veri yönetme konuları bulunmaktadır. Teknolojinin vazgeçilmez olduğu günümüzde, kendimize iş hayatında iyi bir gelecek hazırlamak için bilgisayar programlarını çok iyi bir şekilde bilmek ve kullanmak gereklidir. Bu eğitimden yeterince yararlanmak için her öğrenme faaliyetini dikkatlice okuyup uygulamaları ve performans testlerindeki ölçütleri dikkate almamız gerekir.